Pikniğinde bizlere organizasyon komitesinde görev alan çok değerli arkadaşlarımız var. İşlerinden, zamanlarından ayırıp bu piknik alanını her yerini gezen, bu piknikte bizlere desteklerini esirgemeyen derneklerimiz burada sağ tarafında yazılı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi köylerimiz varsa bir yumruk halindeyiz. Köylerimiz varsa her şey güzel olur. Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi Araklar Derneği piknik organizasyonda görev alan arkadaşları sizlere arz ediyorum. Organizasyon Başkanı Sultan Gazi Belediyesi Özel Kalem Müdürü Sayın Adil Dayıoğlu.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Murat Kefeli Milli Parklar Müdürümüz. Yılmaz Sebi Bazı Trabzonlar Dernek Başkan Yardımcısı Bizara Köyü.
Yukarı kaldır. O ne kızım ha? Belli bile oldu.
Seyfullah Aksoy, haberlerimizi hep Araklı Haber'den takip ettik. Seyfullah Aksoy bir fiil hem Araklı Haber hem de bu organizasyonun içinde bulundu. Değirmencik Köyü, Nurettin Kılıçsoy, Merkezköy Dernek Başkanım, hoş geldiniz, teşekkür ediyorum. İsmail Altuntaş, Ayvadere Köyü, Araklar Derneği Yönetim Kurulu. İsmail abi hoş geldin. Recep Közen, Yeşilköy. Ahmet Elgiğit, Yeşilköy. Aydın Saltoğlu, Yeşilköy. Hasan Özgenç, Yeşilköy. Sadık Yakup Çebioğlu, Taşönü Dernek Başkanım. Sadık Başkanım hoş geldin. Erzan Çebi Taşönü, Ali Kemal Çakır, Zanike Köyü. Yusuf Akyıldız, Yusuf Ayçiçek, Zanike Köyü. Abdurrahman Yutkuran, Yeşilce Köyü. Yusuf Akyıldız, Yeşilce Köyü. İdris Keskin, Sularbaşı Köyü, Aşağı. Selahattin Çoban, Sularbaşı Köyü. Mehmet Öztürk, ben, Yeşilce Köyü. Kadir Gençtürk, Ayvadere Köyü. Necati Kılıç, Taşönü Köyü. Organizasyonda görev alan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı, bu güzel günde tekrar aramızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.